Galibiyet, çok iyi bir maç.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle bu organizeye katılmamızdan katıldığımız için çok mutluyuz. Yani uzun yollar gelmemize rağmen, yani yoldan gelmemize rağmen, yorgunluğumuza rağmen iyi bir maç çıkardık.
Evet, evet.
Kazandık, mutluyuz.
Teşekkür ederiz.
Kareye girsene abi şöyle.
Ee, öncelikle ikinci Şehit Ramazan Aktay Halı Saha Turnuvası e, şeref verdiniz, hoş geldiniz. Çok iyi bir takımla geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Maçla ilgili ve takımla ilgili e, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi öncelikle e, herkesin Ramazan'ın mübarek Ramazan'ını kutluyorum. Bizleri de bu turnuvaya davet ettiğiniz için sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Biz e, komşu ilçe olarak hiç düşünmeden sizin teklifinizi kabul ettik.
Teşekkür ederiz.
Memnun olduk. İnşallah bayramda da e, final oynayacağız.
Kısmet inşallah.
E, finalde de değişik sürprizlerimiz olacak inşallah. Sizi memnun edeceğiz.
Takımla ilgili e, ve maçla ilgili, turnuvayla ilgili bir düşünceniz var mı?
Kendi takımımızda mı, diğer takımlarla?
Yani kendi takımınızla, diğer takımlarla nasıl buldunuz?
Turnuvamızı e, çok heyecanlı ve güzel buldum. Sadece e, şunu söyleyeyim, biz de Dursunbey'de turnuva düzenliyoruz. En az yirmi dört, yirmi beş, otuz takım katılıyor.
Evet.
Sadece burada eksiklik, burası bana göre yedi kişi fazla. altı kişiye düşürülmesi. Bizim de değişik bir sistemlerimiz var halı sahayla ilgili. Tabii onları değerlendirmek lazım bence.
Hı hı, hı hı.
Örneğin bizde kaleci uzun atamaz. Ceza sahasından şey, orta sahadan ileri atamaz.
Evet, futbol kuralları.
Bu futbolun bir güzelliğidir bence. Onları denemek lazım. Ee, bizim de bilgilerimizden yararlanabilirsiniz. Her zaman.
Görüşleriniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Tekrar herkese iyi Ramazanlar.